Göreceğimiz kadarını gördük Meryem. Hadi gidelim. Göreceğimiz kadarını görmedik Hatice. Ya üzülüp kendini daha da hasta edeceksin. Yeterince üzgünüm zaten. Sadece savunacağı bir şey kalmayana kadar ben burada dikileceğim. Bunun neyini savunacak Meryem? Dileğimi tutuyorum. Ha, i̇şte bunu savunacak. Doğum günüydü. Hayatında bir kere de kıza doğum günü pastası kesmeyecek miydi? Çocuğun annesiydi falan filan. Sen teyzenin ne olduğunu Belki de sadece öyledir Meryem'e. Belki de. Ama hazırdan daha terbiyesiz Ceylan. sırrımı verdim. Hatta hatta ölürsem, geberip bu hayattan gidersem hazır senindir dedim. O kadar güvendim yani. Bu değildi benim hak etti. Teşekkür ederim. Ama bu çok güzel. Niye böyle bir şey yaptın? Sana teşekkür edeceğim çok şey var. Buna her baktığında sana minnettar olduğumu hatırlarsın. Bu da bu gece gibi sahte değildir umarım. Bence izleyenler için bunu benim takmam lazım. Biraz fazla olmaz mı? Yüreğini indirmeye çalışmıyoruz Meryem'in. bu kadar. Amacımız bebeği aldırmak. Kendini bir yerden atmasını sağlamak değil. Meryem'in gönlünü kırarsan döner eve gider. O gururunu kırarsan I can love you. biliyorsunuz değil mi? Yazık size. Zavallısınız. Gerçekten zavallısınız. güvenmişti. Bir daha yüzünüzü görmek istemiyorum. böyle bir duruma düşürdüğüm için beni affet. Sana demiştim Maviş. Senin için her şeyi yaparım demiştim. Ama bunu senin için yapmadım. Meryem'in için yaptım. O iyi olsun diye yaptım.